Sakın bu cümleyi söylemiyorsun, tamam mı? Çünkü sen söylemezsen hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak sana. Sakın sakın söyleme, tamam mı?
Zeynep bak. Keşke kelimeler senin dediğin kadar sihirli olabilseydi.
Ben, ben seni duymuyorum, tamam mı? Sus. Duymuyorum ben seni, tamam mı? Duymuyorum.
Bak kabullenmesi zor. Biliyorum. Ama...
Ya sus! Sus diyorum, tamam mı? Sen ölmeyeceksin. Sen ölemezsin Selim, anlıyor musun? Sen, sen, sen ölemezsin. Çünkü sen ölürsen ben de ölürüm. Biz ölürüz, anlıyor musun?
Zeynep.
Biz ölürüz, sen ölemezsin.
Zeynep. Tamam tamam sakin ol hayatım.
Sen ölürsen biz de ölürüz Selim, biz de ölürüz.
Özür dilerim. Özür dilerim hayatım.
Sen ölemezsin. Sen ölemezsin.